Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, Ukrayna geçtiğimiz günlerde değil aslında 2 gün önce bizden boğazları Rus savaş gemilerine karşı kapatmamızı talep etmişti. Bununla alakalı ne yapılması gerektiğini biz Murat Bey'le konuşmuştuk. Murat Bey tekrar yanımızda. Başkent Ankara Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı ve değerli vaktini bize ayırdığı için çok teşekkür ediyorum ben tekrar izleyicilerimiz adına. Bugün çok daha önemli bir konu konuşacağız. Öylesine önemli ki yıllar yıllar önce atılmış olan bir imzanın bizim açımızdan ne kadar değerli olduğunu ve bizi nasıl savunduğu, bizi nasıl güvenlik çemberi içerisinde tuttuğu, bize nasıl kalkan olduğu. Bu kalkanımızın adı Montrö ve Montrö'yü Murat Bey'den dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Öncelikle şunu söyleyeyim, bir zevk. Senin kanalında bunları anlatmak. Beni daha ağırlıklı olarak iktisatçı kimliğimle tanırlar.
Teşekkür ederim.
Ama iktisat, siyaset ve siyaset biliminden, siyasi tarihten, iktisadi tarihten ari değildir. Hepsini bir arada düşünmek lazım. Onun için izleyicilerimiz lütfen ya adam hem siyaset konuşuyor, hem strateji konuşuyor, hem ekonomi konuşuyor. Bu televizyonun müdavimi bir takım kişiler var. Adam deprem de anlatıyor, gıda da anlatıyor, ekonomi de anlatıyor, silahlanma da anlatıyor. Yani öyle bir duruma düşmek istemem ama Montrö benim iyi çalıştığım bir konu.
Ama hem o hem sizin zaten ünvanınız ortada Murat Bey. Burada hani ekonomist olarak KJ'de gözüküyor ama Başkent Ankara Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanısınız. Yani burada da ekonomist kimliğiniz olduğu için zaten orada o anlamda değilsiniz. Entelektüel birikiminiz yüzünden siz oradasınız. Buyurun, dinliyorum sizi.
Evet, sağ olasın. Şimdi Montrö önemli bir konu. Benim de üzerinde çok çalıştığım bir konu. Niye çalıştım? Bu Kanal İstanbul şeyle çalıştım. Yani altına link koyarsan sevinirim. Hem Montrö'nün altınları, Montrö'nün kayıp altınları diye yaptığım videolar var. Hem Montrö ile ilgili yazdığım makaleler var. Montrö altınları ile ilgili yazdığım makaleler var. Bu iki makaleyi de altına link koyarsan sevinirim.
Tabii.
Ve şeyi yollarım ben sana.
Evet.
Şimdi Montrö niye önemli? Ya aslında Montrö Mustafa Kemal Atatürk'ün bizi savaştan koruyan, hem İkinci Dünya Savaşı'nın hem de bugünkü savaşlardan koruyan en önemli anlaşmalarından biri. Şimdi malum Lozan Anlaşması Cumhuriyet'in tapusudur. Fakat Lozan'da bir eksiklik vardı. Bütün devletler Türkiye'nin boğazları koruyabilecek donanması olmadığı, yeterli deniz gücü olmadığı gerekçesiyle, tabii bu bir bahaneydi. Boğazları Türk egemenliğine bırakmak istememişlerdi. Bir Boğazlar Komisyonu kurulmuştu. 1936'ya kadar, tabii süreç çok uzun da ben seyircilerimizi sıkmayayım derim. 1936'ya gelindiği zaman yavaş yavaş Mussolini ve Hitler yükseliyor Avrupa Yarımadası'nda Böyle müthiş faşist bir dalga yükseliyor. İşte İspanya'da Franco var, kuzeyde Stalin var. Neticede gidişat hiç iyi değil. Mustafa Kemal müthiş bir atak yapıyor ve Türk donanmasını bu 10 yılda kendine getiriyor. Yani boğazları savunabilecek güce getiriyor. Türkiye o askeri kapasiteye kavuşuyor. 1936'da İngiliz Kralı Mustafa Kemal'den bu şeyin bir Habeşistan macerası vardır. Mussolini'nin işte tekrar Afrika'ya dönmek, o işte faşist hayallerini gerçekleştirmek için Türk donanmasını Mustafa Kemal'in Akdeniz'e çıkarmasını istiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk defa Türk donanması Akdeniz'e çıkıyor ve bayrak gösteriyor. Bu olaydan hemen sonra evet diyorlar artık Türkiye, Türk donanması boğazları koruyabilir ve yeni bir müzakere süreci başlıyor. İşin açığı Mustafa Kemal bileklerini müthiş büküyor. Müthiş. Hem Sovyetlerin hem Almanya'nın hem İngiltere'nin, yani herkesin bileklerini müthiş büküyor. Muazzam bir anlaşma imzalıyor. Hatta şöyle anlatılır. Şükrü Saracoğlu Dışişleri Bakanı iken Rusya'yı ziyaret ediyor. İşte Stalin onu karşılıyor böyle kollarını açarak. Hoş geldiniz diyor, umarım boğazların kilidini de yanınızda getirmişsinizdir diyor. Saracoğlu gülümsüyor. Ekselansları çok üzgünüm diyor. Maalesef diyor Mustafa Kemal onu yanında götürmüştü. Yani öyle bir anekdot yaşanıyor. Niye bu kadar önemli? Şimdi bir kere bir konuda yalan söylüyorlar Özgür. Efendim işte Süveyş'ten geçenden para alınıyor, Panama'dan geçenden para alınıyor. Niye biz Boğazlardan para almıyoruz? Şimdi bu bilinçli bir yanıltma metodudur. Bunun arkasında bir miktar Amerikan propagandası da var. Bir kere dünyada deniz yollarının kullanımı ile ilgili anlaşmalar var. Doğal deniz yollarından para alamazsın. Karasularından geçen gemilerden para alamazsın. Buralardan geçişleri engelleyemezsin. Yani Cebel Tarık'tan geçiş de engelleyemezsin. Aslında Panama'dan geçiş de engelleyemezsin. Yani Panama'dan geçiş İstanbul ve Çanakkale Boğazı'ndan, ki bunların ismi aslında Türk Boğazları'dır. Anlaşmada da İstanbul Boğazı denmez, Karadeniz Boğazı denir. Çanakkale ve Karadeniz Boğazı denir. Montrö Anlaşması Çanakkale Boğaz girişinden başlar, Marmara Deniz geçişi ve Karadeniz Boğazı'nı kapsar, buradaki geçişleri kapsar. Şimdi Panama kanalından bile parasını verdin mi istediğin gemiyi geçirirsin. Süveyş kanalından parasını verdin mi istediğin gemiyi geçirirsin. Yani bir geçiş serbestiyeti var. Ama İstanbul Boğazı'ndan parasını verdiğin halde istediğin gemiyi istediğin zaman geçiremezsin. İki, geçiş ücretleri muazzamdır. Yani şöyle söyleyeyim, 1 metreküplük için 0,17 gram karşılığı altın geçiş ücreti tahakkuk eder. Yani bir geminin geçişi 100 bin dolara falan gelir, 100-200 bin dolara gelir. Türkiye boğazlardan geçen gemilerden hakkı olan ücretleri, yani tahmil tahlisiye ücretini, sağlık hizmetleri ve fener hizmetleri ücretlerini tam olarak alsa Yıllık 200 ton altın civarında bir para tahsil etmesi gerekiyor. Bunun hesabını ben yaptım. Benle beraber Mahfi Eğilmez Hoca yaptı. Mahfi Eğilmez Hoca ile beraber bizim dostumuz Uğur Emek yaptı. Hepimiz yaptık. İlk ben söylemiştim bu konuyu. Hepimiz aynı sonucu bulduk. Ama iş sadece onunla kalmıyor. Şimdi o işin para kısmı, yani hani gelen geçiyor para alamıyoruz işleri hikaye. Yani Montreux'de yazan parayı alsan bugün Türkiye'ye yıllık 10-12 milyar dolar, belki bugünkü rakam birazcık daha fazla para gelir. Gelen gemi boyutuna ve bu gemi boş olsun dolu olsun fark etmiyor. Geminin kafa kağıdında yazan metreküp cinsinden hacmiyle ölçülüyor. O parayı vereceksin. Şimdi ama sadece bu değil. Montrö Boğazlar Sözleşmesi Türkiye'ye Türk boğazları üzerinde çok büyük bir hak veriyor. Bu haklar bir kere gemi geçişlerini kontrol edebiliyorsun hem sağlık açısından. Ve iki döneme ayrılmış. Bir barış dönemi, iki savaş dönemi. Barış döneminde ticari gemiler serbestçe bu ücretleri ödemek, bu vergi ve harçları ödemek suretiyle serbestçe geçebilirler dedi. Burada bir kısıtlama yok. Savaş döneminde, barış döneminde savaş gemilerin geçişine yönelik çok ciddi kısıtlamalar var. Burada bu da ikiye ayrılıyor. Birincisi Karadeniz'de kıyısı olan devletler, ikincisi Karadeniz'de kıyısı olmayan devletler. Buradan çok açık ve net söyleyeyim. Amerikan donanmasının canı çektiği gibi cirit atamadığı dünyadaki tek deniz Karadeniz'dir. Montrö yüzünden. Burada da kısıtlamalar var. Boğaz'da aynı anda bulunabilecek gemi tonajı belli. Yani belli bir tonajın üzerindeki gemiyi aynı anda sokamıyorsun. Belli gemi tipleri mesela denizaltılar falan çok kısıtlı ve su üstünden geçebiliyor. Uçaklarını kesinlikle havalandıramıyorlar. Bu arada sadece gemileri değil, boğazların üzerinden uçuşu da kontrol eder Montrö. Savaş durumundaysa olay ikiye ayrılıyor. Türkiye'nin savaşa dahil olduğu, taraf olduğu ve taraf olmadığı dönem. Eğer Türkiye savaşa tarafsa boğazlar üzerindeki hakimiyeti kesin. Canının istediği gibi istediğini geçirir, istediğini geçirmez. Bir iki çok küçük istisna var, o kadar. İki, Türkiye savaşa dahil değil ama savaşan taraf gemileri geçmek isterse Türkiye bunu da engelleme hakkına sahip. İşte Ukrayna'nın talebi bu şeyde. Evet, Türkiye Rus gemilerini engelleyebilir. Yalnız orada bir istisna var. Eğer bu gemiler bağlama limanına gidiyorlarsa onlara da izin vermek zorunda. Ama adını sen söyle, yabancı gemileri geçirmeyebilir. Dolayısıyla Montrö Türkiye'nin eline müthiş bir kontrol gücü veriyor. Aslında kimi kontrol ediyor? Rusya'yı kontrol ediyor. Yani Rusya'nın sıcak denizlere çıkışının kilidi Türkiye.
Ama Rusya niye bu anlaşmayı imzaladı? Çünkü yabancı güçlerin Karadeniz'e girişini de Türkiye.
Gelmesine engel oluyor.
Yani eğer Alman donanması Boğazları geçip de Karadeniz'e girseydi Stalingrad düşerdi İkinci Dünya Savaşı'nda. Net düşer. Bir öncesine gidelim. Birinci Dünya Savaşı zaten Boğazlar yüzünden çıktı. İngiliz donanması Çar'a yardım etmek ve Bolşevik devrimini durdurmak için, çünkü Avrupa Yarımadası'ndaki sermaye için asıl kabus Bolşevik devrimiydi, Komünist devrimiydi. Bunun yayılması çok büyük bir tehditti. Onun için gitmeye çalışıyordu. Çanakkale'de İttihat Terakki yönetimindeydi o zaman Osmanlı. Yani padişah vardı ama fiili yönetici Almanlar ve İttihat Terakki'ydi. O donanma durduruldu. Bolşevik devrimi olduysa Çanakkale'de o donanmanın durdurulması yüzünden. Lenin o şekilde başarabildi mesela. Bizim tarihimizde bunu pek anlatmazlar, kimse söylemez. Ya Boğazlar bu kadar kilit önemli. Eğer Göben ve Breslau Boğazlardan geçip Rus limanlarını topa tutmasaydı Osmanlı muhtemelen savaşa girmeyecek bile. Dolayısıyla Boğazlar çok önemli. Hem Rusya'nın dünyaya açılması açısından hem de başka devletlerin Rusya'ya saldırması açısından çok önemli. İşte Mustafa Kemal Atatürk de İkinci Dünya Savaşı'nın gelişini ilk gören lider. Müthiş bir politik deha. Burada Boğazların çok önem taşıyacağını görmüş ve Boğazlara bir kilit asmış. Çok uğraşmış bu kilidi asmak için. Yunanistan'ı ikna etmiş, İspanya'yı ikna etmiş, bir sürü ülkeyi ikna etmiş. Yani mesela İspanya'nın Mussolini ve Hitler tarafına kaymaması için çok ciddi gayretler sarf etmiş. İşte Yahya Kemal Beyatlı'dır o dönemde Madrid Büyükelçisi, özel görevlidir. Mesela orada küçük bir anekdot anlatayım. Aynı anlatırlar, Mustafa Kemal Ayasofya'yı niye işte müze yaptı? O dönemde İspanya'dakiler oradaki bütün Emevi, Endülüs Emevi Devleti'nin izlerini yok etmeye çalışıyorlar. Yahya Kemal Beyatlı bunları tek tek tespit ediyor. Karşılıklı bir görüşme oluyor ve ya siz onlara şey yapmayın, tahrip etmeyin, işte biz de bak bunu koruyalım deniyor. Aynı zamanda Yunanistan'ın Montreux'e imza atması için de bu bir jest olarak, yani Yunan Başbakanı diyor ki ya biz bu işi de yapan şeydir, Celal Bayar'dır. Bizim diyor tamam bu Montreux'u imzalayalım da bize de bir jest yapsanız işte halkımıza daha kolay anlatırız falan deniyor. Yani sadece Ayasofya'nın müzeye çevrilmesi bile bu olayda bir sembol olarak kullanılmış. Ama neticede öyle yapmış, böyle yapmış, herkese imzayı attırmış. Mustafa Kemal Boğazlara müthiş bir kilit takmış. Ve bugün de Türkiye'nin en önemli gücü odur. Boğazların kilidi Türklerin elinde olduğu için Türklerin tarafsız kalması herkesin işine geliyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da mesela Türklerin tarafsız kalması herkesin işine gelmiş. Çünkü Türkler, Almanya Türkiye'ye saldırsa, Türkler işte Rusların, İngilizlerin yanında savaşa girse Almanlar, Boğazlar Almanlara dert olacak.
Ruslar veya başka bir güç Türkiye'ye saldırsa, Türkiye Almanya'nın yanında savaşa girse bu sefer Rusların, İngilizlerin başı belada olacak. Dolayısıyla Türkiye'nin tarafsız kalması herkesin işine gelmiş. Kimse Türkiye'ye saldırmayı düşünmemiş. Bulunduğumuz bölge yanıp yıkılırken Türk topraklarına tek bir bomba düşmemiş. Bunun sebebi Montreux'dur. Yani o gün Mustafa Kemal Türkiye'yi korudu İkinci Dünya Savaşı'ndan, bugün de koruyor. Yani işte bugün görüyorsunuz herkes Montrö diyor.
Evet.
Montreux'ün öneminden bahsediyor. O yüzden temel itibariyle Montrö budur. Çok detaylı anlatamadım çünkü YouTube sürelerini çok aşmam gerekir. Ama gözünüzü seveyim, herkes Montreux'u açsın, okusun. Var
Parça parça bir Montrö serisi yapabiliriz Murat Bey. Benim hani işime gelir izleyicilerimizi çok daha detaylı, yani bir Montrö dosyası açarım seve seve.
yaparız. Bu çok önemli bir şeydi ama çok uzun bir konu.
Evet.
Yani izleyicilerimiz talep ederlerse anlatırız. Madde madde anlatmak lazım. Şimdi ben bu Montrö işine nasıl girdim?
Evet.
Bizim sevgili Şevket Bülent Yahnici var. Base'de de bizim büyüğümüz, duayen siyasetçi. Bu Kanal İstanbul konusu gündeme gelince bizi işte Kanal İstanbul'la ilgili araştırma yapmaya, işte o devirde konuşuluyordu. İşte Kanal İstanbul Montreux'u deler mi delmez mi falan filan diye. Ben de oturdum çalıştım. Nasıl çalışırsın? Açtım Montrö Sözleşmesi'ni okudum. Yani siyaset bilimi üzerinden, siyaset tarihi üzerinden bir genel kültür olarak Montreux'un ne olduğunu biliyordum ama böyle cümle cümle nokta nokta okumamıştım işin açığı. Açtım okudum. Okurken bir şey dikkatimi çekti. Lahika 1'deki ücretler, vergi ve harçlar dışında ücret alınamaz diyor. Ya dedim neymiş bu dedim. Açtım onu da okudum. 0.059 frank diyor. Altın frank diyor. Şimdi orada bir küsurat görünce kimse dikkat etmiyor Özgür. Bu küçük bir rakam.
Küçük bir rakam.
Şimdi büyük gemide küçük bir rakam ama altına bağlı. Şimdi bunu fark edebilmek için para ve numismatik bilgisi olman gerekir. Altın frank Latin para birliğini kurmak için Napolyon'un icat ettiği frank germinal denilen ve içinde 0.29 gram saf altının bulunduğu bir para birimi. Yani Latin para birliğinde ticaretin doğru yapılabilmesi için bir standartizasyona gelmiş o para birimi. Çok ciddi, çok kıymetli bir para birimi. Bizim Cumhuriyet altınına benziyor. Sen onun üzerinden bir bedel biçmiş.
Anlaşma imzalıyor.
Bunu herkes kabul etmiş. Bu geçen gemilerin her bir metreküpü için 0.017 gram altına denk geliyor. Müthiş bir şey. Yani bugün geçen yükü bir çarptığım zaman muazzam bir rakam çıkıyor. Bunun videosunu uzun uzun anlattığım videoyu aşağıya ekleyelim. Dolayısıyla hem çok ciddi bir bedel biçmiş. Bakın bütün Deniz geçişleri, doğal boğaz geçişleri, yani yapay kanallardan para alınıyor ama mesela Bering Boğazı'ndan kimse para almıyor. Cebel Tarık Boğazı'ndan kimse para almıyor. Kimse bunu söylemiyor. Süveyş'le kıyaslıyorlar. Yani elma ile armutu topluyorlar. Anlatabildim mi? Yani şey gibi Süveyş Boğazı'yla, Süveyş kanalıyla İstanbul Boğazı'nı kıyaslamak, nehirden akan sudan bir kova su almakla işte bakkala gidip pet şişe içerisinde bir su almak gibi bir şey. Biri doğal bir kanal, biri yapay bir kanal. Adam yapmış, yok öyle bir şey. Dolayısıyla ona göre de bir takım maddi şartlar koymuş.
Artı zaten o kanalın yapılması sebebi gemilerin geçiş güzergahını ciddi oranda kısalttığı için orayı tercih ediyorlar.
Bu arada Süveyş konusu da pek herkes bilmez. Süveyş çok eski bir kanaldır. Ta Firavunlar zamanına dayanır. Yani Firavunlar zamanında oradan Kızıldeniz'den Akdeniz'e gemi geçiren bir kanal vardı. Sonra bunlar o kanalı kapattılar. Sonra bunun tekrar ihya çalışmaları oldu. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Napolyon zamanında falan da düşünüldü. Çok pahalı geldi. Sonra o kanalı Osmanlı açtı. İngilizler üstüne kondu.
Evet. Dediğim gibi seve seve bir montrö dosyası açarım. Her programda bir maddeyi istediğiniz kadar değerlendirebiliriz. Bu umarım izleyicilerimizin de talep edeceği bir şey olur.
Talep ederlerse yaparız.
Montrö konusunun bizim için ne kadar önemli olduğunu çok iyi anlattığımızı düşünüyorum. İzleyicilerimiz de bunu çok iyi yorumlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü Montrö bizim mevcut yakınımızda olan, burnumuzun dibinde olan bu savaşta hiçbir kimsenin tarafına geçmememizi sağlayan ve bunun için yasal bir dayanağımız Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının o dönemde yoğun çabalarıyla o söylediğiniz ülke ülke bütün herkesi bir de şimdiki gibi böyle bir telefon açayım, bir tweet atayım, Facebook'tan mesaj atayım da değil. <laughs> Yani iletişim kaynakları o şartlar altında gerçekleştirilmiş ve hala ve hala bizi her türlü savaştan korumaya devam ediyor Mustafa Kemal Atatürk.
Şimdi bazı aklı evveller Mustafa Kemal'e ve bu anlaşmayı imzalayanlara, hem Lozan'ı hem Montreux'u imzalayanlara atıp tutuyorlar. Bunlar tabii siyasi tarih bilmiyorlar, jeostrateji, askeri strateji bilmiyorlar, iktisat bilmiyorlar, sallıyorlar. Dediğim gibi kanalla Boğaz arasındaki farkı bile bilmiyorlar. Yani İstanbul Boğazı'nı veya işte Türk Boğazlarını Cebel Tarık'la veya Bering Boğazı'yla karşılaştırsınlar bakalım hangisinde şey var. Muhteşem bir ileri görüş. Tabii onlar Goebbels ve Breslau'nun Osmanlı'nın başına neler açtığını bildikleri için onlar bu deneyimlerden faydalanarak bu kuralları koymuşlar. Ama öyle bir zamanlama var ki Özgür, yani müthiş bükmüşler bilekleri.
Evet, bunları da bir başka programda çok konuşmak isterim Murat Bey. Sizde de bir de bir iki tane anı var. Onu da izleyicilerimizle paylaşmanızı istiyorum. Bir başka zamanda o videoları da çekelim lütfen. Değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Çekelim.
Bir başka programda görüşmek dileğiyle saygılarımı sunuyorum.
Görüşmek üzere.